Hepinize selamlar dostlarım. Bir tame videosu ile birlikte sizlerleyim. Ee, bu tame videosunda çok fazla e, bilmeyeniniz var. Daha doğrusu en basit metotlarını bilmiyorsunuz. Carcharodontosaurus e, eğiteceğiz. Şimdi şurada elli beş level bir tane var, tamam mı? Ee, buradan geliyoruz. Metal olmasına dikkat edin. E, çünkü metal şeylere sıkışabiliyorlar. Taşları kırdıkları için. Şimdi şöyle basit bir düzenek hazırlıyorsunuz, tamam mı? Bunu ben tuzak videomda da göstermiştim. Fjordur'daki karkaralar biraz bug'lı. Herhangi bir sorun yaşarsanız çok normal. Özellikle e, serverlarda falan. Bu çok daha normal. Şuraya bir boşluk bırakacaksınız. Şuraya da aynı şu şekilde yerleştireceksiniz. Öncesinde e, ister yani kuşla çekme yöntemi her zaman daha iyidir. Ama karkara çok hızlı bir canlı olduğu için ben şöyle çekeceğim onu. Zaten bana targetlanacak. Evet, targetlandı. Bana doğru gelecek. Tamam mı? Ayı kapanı yerleştirebilirsiniz. Ama gidecek <clears throat> yapılara vuracağı için şu anda onu baga soktuk. Ya baga soktuk değil mi? Tuzağa soktuk daha doğrusu. Ee, baga girmezse inşallah. Şimdi bir adet Rex yavrusu alıyorsunuz, tamam mı? Benim silahım nerede? Burada. Tamam. Bu lazım olacak. Şunu şu moda getireyim de. Ee, yavru Rex koyuyorsunuz, tamam mı? Yavru Rex'inizi öldürüyorsunuz. Öldü. Yaşayan ölü. Oha, kük, what the f- Şimdi bak koklayacak. Ne? Leşin kokusunu aldı. Özellikle yavru Rex, yavru Giga gibi hayvanlar verirseniz daha çabuk eğitilir. Şimdi taming efekti kaç oldu? yüzde yüz oldu. Tamam. Ben de pump oldu bu. Oğlum dur bir dur. Tamam. Şimdi tek de eğittik sayılır bunu. Tek yapmamız gereken karkara ile hayvan kesmek. Sürekli olarak yukarıda bir şey logosu var. Kanka olduğunuz dair bir logo var. Bak bir bir alıyoruz şu anda. Bir tane de stego keselim. Tabi bunlar yüksek level'dır da yine de e, sağlam bir damage vuruyoruz. E, Deinotherium'ları kesebiliriz. Vay vay vay. Öyle yok öyle. Ben de buff basarım kendime. Aha, ben de bastım buff kendime. Şimdi bunları keseceğim. İnşallah oyunun sesi o kadar fazla gelmiyordur ya.
Bak beş nokta altıda mı? Birazdan ölecek. Bak on oldu. Bunu da kestim, on iki oldu. Sıra sen kaldın. Sen de yalnız, yalnız topraksın. <coughs> Seni de bir keseyim. Abi bu sıralar boğazım boğazım her şeyim çok ağrıyor ya. Normalde dün atacaktım videoyu da dün atamadım. Meş, me, ya, e, müsait değildim. Keseyim bakayım. Bu arada sunucumuz, sunucumuz hala açık. Sunucuyu soracak olursanız şu an P V P çektik. Biraz daha oyuncu gelmesini bek-, ha, stamina bitmiş. Biraz daha oyuncu gelmesini bekliyoruz şu anda. Yani gelirseniz iyi olur. Yüksek, birazcık da X'leri yükselttik. Modları komple azalttık. Çok fazla mod da olmayacak. Yani başınızı ağrıtmayacak. Bunun dışında, e, iyi gidiyor yani. Bir tanemizi keselim. Şimdi şunları da keselim. Abi Rex. Hop şak. Görüşürüz. Görüşürüz. Zebi düşman. Tinky pinky tinky. Aşağı gidip gerçi o sayfa ekranı falan üç yüz saniyede olacak. <clears throat> Oynadığınız sunucuda şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, evcilleştirme çarpanlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ben şu anda official ayarlarda oynuyorum. Yani, e, sizin hiç ayar yapmadan oynadığınız şeyde göstermeye çalışacağım bu seride zaten. Ya Ferox niye tutmadı Ferox videosu? O biraz beni üzdü mesela. Ferox yetmeyen o kadar çok insan var ki. Çok görüyorum çünkü. Ama yapacak bir şey yok ya. Kimseye zorla bir şey izle diyemez. Carcharodontosaurus temigi de böyle. Böyle keseceğiz keseceğiz. Bana buff aldı değil mi o? Damage yazısı gözükmüyor bu arada. Bilerekten açmadım onu. Çok şey yapıyor. Kafa bulandırıyor çünkü ben sevmiyorum. kırk dokuz. Bu arada illa yüzde yüz yapı, yapayım diye bir şey yok. <coughs> İki tura kadar çıkabiliyor bunun eğitimi. Çünkü bu normal. Hoppala, kuyruğu yersin öyle. İki tur, üç tur. Böyle böyle gider yani. O yüzden şey demeyin yani. Abi ilk seferde eğitilmedi falan demeyin. Çünkü ilk seferde eğitilmemesi sebebi, e, official ayarlarda o kadar kolay olmaması. Gene biz çok fazla şey kestik. yüzde elliyi tamamladık. Hatta geçeceğiz gibi gözüküyor.
Biraz daha canlı spamlansa bölgede. Bu arada Karkara açık ara en hızlı hayvanlardan olabilir ya. Aşırı hızlı yani. Giga falan. Eskiden Giga hızlı derdik de şimdi Karkara harbiden çok hızlı yani. Ya tabii boyutunun da şeyi var burada. Rolü var şimdi. O ayrı bir mesele de. Ya abi yine de çok hızlı ya. Şimdi şurada Brachiosaurus'lar var. Şu Cerato'yu da keseyim mi? Pişt, lavuk. Ha böyle. Azrail gibi atlayacağım üzerlerine. Şaftları kaydı yemin ediyorum. Şurada bir şey spawnlandı. O renkleri ne kadar güzel. Bu arada e, <clears throat> yani Aquatica sürümünde oynayanlar Ark'ın üzerine sağ klik yapıp özellikler deyip oradan betalardan Pre-Aquatica diye bir seçenek var. Onu seçerekten şu anki Ark'ı oynayabilirsiniz. Yani güncelleme almadan bir önceki Ark'ı oynayabilirsiniz. Hem sorun yaşamazsınız hem de daha da rahat edersiniz aslında. Sizin için de iyi olur. Bronto gene iyi veriyormuş ya. Stego'lara dalak bir de arada. Karnıcık yanlış yanlış adama bulaşıyorsun. Tamam, son da şuna dalalım bir. Bak tek tek de temlenecek. Ben dedim. Kar Carcharodontosaurus'umuz hazır. Şöyle bir kuyruk bir çakıyorsun. Elena bacım konuşma konuşma kız. Çok ben de anlayamadım. Ben Karkara ne zaman denk geldiydi? Ben Ark'a ara vermiştim bir ara. Ara verdiğim sırada Karkara'nın güncellemesini gördüm. Ark'ı geri indirmiştim. Ama çok uzun zamandır oynuyorum yani. Sonraki videoya da şu reise içeceğiz. Oy kızdı be. Hayt be. Siye. Sonraki videoda buna, buna itelim ya. Savage, Savage diyorum. Normal akroyu. Nasıl eğitin? Oğlum sen yüz level falansın değil mi? Olmaz olmaz. Olmaz. Olmaz o iş. Uzak dur benden. Beni bırak. <coughs> Beni bırak be. Ettiği zaman e, tekrardan kan buff'ı alıyor. Kan buff'ı ile birlikte speed'i artıyor. Gözünün rengi değişiyor. Tıpkı Giga'da olduğu gibi. E, Carcharodontosaurus da böyleydi. on iki dakikalık güzel bir taming oldu. O zaman ne diyoruz dostlarım? E, abone ve like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.